Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizin konusu sayıların yazımı. Sayıların yazımını TDK İmla Kılavuzu'nda yer aldığı kadarıyla sizlere bugünkü dersimizi aktarmaya çalışacağım. Birinci maddeyle başlıyoruz. Sayılar metin içinde yazıyla yazılır. Birden fazla sözcükten oluşan sayılar ise ayrı yazılır. Örneğin yaş 35, yolun yarısı eder cümlesinde gördüğümüz gibi 30 ve 5 nasıl yazılmış arkadaşlar? Yazıyla yazılmış ve birbirinden ayrı yazılmış. Yine karne gününe 21 gün kaldı derken 21 hem birbirinden ayrı yazılmış sayıları oluşturan sözcüklerimiz hem de sizlerin de gördüğü gibi yazıyla yazılmış. İkinci maddemiz ise sayıların yazımı ile ilgili ölçü, para tutarı, saat, istatistik verileri metin içinde rakamla belirtilir. Örneklerde gördüğünüz gibi ölçü, para tutarı, saat ve istatistik bildiren rakamlar nasıl yazılmış çocuklar? 15.30, 7 metre, %15, 30 kilogram örnekleri bize bu maddenin örneği olarak verilmiş. Kaza 02'de meydana gelmiş derken gördüğünüz gibi 02 saat olduğu için nasıl yazılmış çocuklar? Rakamla yazılmış. Başka bir örnek, deneme sınavı saat 9.30'da başlayacak derken saati yazıyla da yazıldığını görüyoruz burada. Üçüncü maddemiz, para ile ilgili işlem, senet, çek ve benzeri ticari belgelerde geçen sayılar birbirine bitişik yazılır. Örnekte gördüğünüz gibi 435 TL 37 kuruş. Neden bu şekilde bitişik yazılmış? Çünkü çek, senet ve parayla ilgili işlemlerde herhangi bir sıkıntı olmasın, dolandırıcılık ve sahtekarlık durumlarına denk gelebileceği için ne yapılır çocuklar? Buralarda bitişik yazılır. Sayılar bu şekilde yazılır. Başka bir örnek 230 TL 20 kuruş. Yine bir uyarımız var. Saat ve dakikalar metin içinde yazıyla da belirtebilir. Biraz önce bunun örneğini vermiştik zaten sizlere. Başka bir hap bilgimiz, 4 veya daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi için içinde geçen bin, milyar, milyon, trilyon sözleri yazıyla yazılabilir. 1 milyar ve 500 milyon kişi örneğinde olduğu gibi. Çok önemli bir uyarımız var. Üleştirme sayıları asla rakamla yazılmaz.
Başka diğer maddemiz, nota ve oyun adlarını niteleyen sözcükler bitişik yazılır. Örnek 16'lık, 32'lik, 15 çubuk oyun adıdır, 51 oyun adıdır, 16'lık, 32'lik ise nota adlarıdır. Bu da TDK imla kılavuzunda çok net bir şekilde açıkça belirtilmektedir çocuklar. Buna da dikkat edelim. Türküde daha çok 16'lık nota kullanılmış örneğinde 16'lık kelimesi sizlerin de gördüğü gibi nasıl yazılmış? Bitişik yazılmış. Beşinci kuralımız, 4 ve 4'ten çok rakamlı sayılar sondan sayılmak üzere üçerli gruplara ayrılarak yazılır ve araya nokta konulur. Burada gördüğünüz örnekte olduğu gibi yine ülkemizin yüz ölçümü örneğinde olduğu gibi burada gördüğünüz gibi rakamlar nasıl yazılmış arkadaşlar? Sondan sayılmak üzere üçerli gruplara ayrılmış ve araya hangi noktalama işareti konulmuş? Nokta ile birlikte ayrılmış haneler birbirinden. Diğer maddemiz, biraz önce söylemiştik, yine üzerinde duralım. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir. Peki nedir üleştirme sayıları? Matematikten hatırlayalım. Birer, ikişer, üçer, dörder diye devam eden sayılardır. Örneğin ikişer diye rakamla yazdığım zaman ben yazım hatası yapmış olurum. Beşer diye yazdığımda da dokuzar diye yazdığımda da. Peki doğrusu nedir bunun? Yazıyla yazmam lazım. Sekizer, yedişer, birer şeklinde. Bu şekilde yazdığınız zaman Türkçe'de yazım kurallarını ihlal etmiş oluyorsunuz ve dolayısıyla yanlış yapmış oluyoruz. Evet, diğer maddemiz sıra sayıları rakamla veya yazıyla belirtilebilir. Nelerdir sıra sayıları? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü gibi devam edilen sayılardır. Rakamla gösterildiğinde rakamdan sonra nokta konur ya da rakamdan sonra kesme işareti konularak derece gösteren eki yazılır. Örneğin dördüncü dediğimde uncu, ıncı, uncu, üncü eklerini noktayla belirtebilirim. Ya da 4 deyip kesme işaretinden sonra eki getirebilirim. Ya da tercihime bağlı olarak yazıyla bunu yazabilirim. Üçüncü, altıncı ve sekizinci. Bakın noktayla da gösterebilirim dediğim gibi ek getirerek de gösterebilirim veya bunu yazıyla da yazabilirim yukarıdaki örnekte olduğu gibi. Şimdi isterseniz bir etkinliğimiz var. Bu etkinliğimizle sayıların yazımıyla ilgili konumuzu pekiştirmiş olalım. Birincisi, haftaya 6. sınıflar yarışacak. Örneğinde nerede hata yapılmış çocuklar? 6. kelimesinde. Neden? I ekini getirmememiz gerekiyordu. 6'nın sonunda zaten I eki var. Yani sayılara, rakamlara ek getirirken Getireceğimiz ekin önündeki sesli harfin olup olmaması tamamen sayının içerisinde bulunan son harfinde bulunan sesliyle direkt ilişkili. Bu çok önemli bir kural. Lütfen buna dikkat edelim. 11 derken bitişik yazılmış. Halbuki ne demiştik? Metin içinde sayılar yazıyla yazılır ve birbirinden ayrı yazılır demiştik. 11'in burada ayrı yazılması gerekiyordu. 2005'te derken 2005 tarihinde 5'in sonunda Ş harfi var ki bu Fıstıkçı Şahap'tır. Fıstıkçı Şahap'ın eklerinden bir tanesidir. Kendinden sonra gelen ekte ünsüz benzeşmesi kuralına uyularak D'nin T olması gerekiyordu ve burada da böyle bir hata yapılmış. Yine 20 metre derken 20'nin rakamla yazılması gerekiyordu. Çünkü daha önceki maddede belirttiğimiz gibi ölçü birimleri rakamla belirtilir. Sınavımız 9.45'te derken yine 45 ayrı yazılmalıydı, değil mi? Sayılar birbirinden ayrı yazıyla yazıldıklarında da ayrı yazılmaları gerekiyordu. Küçük kızım 7. derken yine ilk birinci örnekteki gibi 7'nin sonunda i olduğu için ince ekindeki i'ye gerek yok. 7. şeklinde yazılmalıydı. Yine başka bir örnek. Saat 11.00'da başlayacak. Yanlış bir kullanım çünkü saatler yazılırken getirilen ekler sıfıra göre getirilmez. İlk 11 kelime 11'den sonra yani 11'de 11.00'da değil de 11'de şeklinde sıfırları görmüyoruz ek getirirken, ona göre hareket etmiyoruz. Bu da çok önemli bir kural. Lütfen bunu unutmayalım. Devam ediyoruz. Üçer tane lahmacun siparişi verdi. Ne demiştik? Üleştirme sayılar her zaman yazıyla yazılır. 25 ton. Burada rakamla yazmamız gerekiyordu. Neden? Ölçü birimleri neydi? Kilogram ağırlık. Rakamla yazılırdı. Öğrenciler yarışma için ikişerli derken yine üleştirme sayılar kuralını hatırlıyoruz. Yine senet üzerinde 33.000 TL ne demiştik? Senetler de sayılar birbirine bitişik şekilde yazılması gerekiyordu. Yine aynı şekilde metin içinde ayrı yazılması gerekiyordu 45 derken bu kuralı hatırlıyoruz. Kuzey Amerika'da 36 derken yine metin içerisinde sayılar yazıyla yazıldıklarında birbirinden ayrı yazılması gerekiyordu kuralını hatırlıyoruz. Yine Feyza Beştaş oynamayı bilmiyordu örneğinde de neydi? Oyunlar ve nota isimleri bitişik yazılır kuralını hatırlayarak buradaki Beştaş'ı nasıl yazmamız gerekiyordu arkadaşlar?
Bitişik yazmamız gerekiyordu. Sıra sayılarına derece gösteren ekin yazımına dikkat etmek gerekir. İkinci yanlış, ikinci şeklinde yazmamız gerekiyor. Yine altıncı yanlış, altıncı doğru şeklinde yazmamız gerekiyor. Biraz önce bundan bahsetmiştik. Evet, sayıların yazımı ile ilgili kurallarımız bu kadar çocuklar. Bunları iyice çalışarak inşallah zihnimize yerleştirelim ki sorularda hata yapmayalım.